Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sena Nur Işık, ailenizin biricik booktuber'ı. Bugün başlıktan da anladığınız gibi dev bir kitap alışverişi yaptım. Onun açılışını yapacağız sizle. Çok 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 heyecanlıyım. Şu kutuya bakar mısınız? O kadar büyük ki kocaman kocaman bir kolye. Hemen bunu şimdi sizinle beraber açıyorum. Bu arada ben bu kargoyu önceden böyle ucundan açtım. O yüzden içine birazcık baktığım için o kadar heyecanlı değilim ama şöyle kitapları böyle doya doya inceleyemedim. Bu videodan sonra güzelce hepsini incelemek istiyorum. Makasım burada. Hemen şöyle açalım. Bir kutulu setler almışım ama hepsi böyle üç dört kitaplık ve direkt kutulu. Yani belki beğenmeyeceksin ilk kitabı okuduktan sonra, hoşuna gitmeyecek. Neden tüm seriyi alıyorsun bilmiyorum ama bir çılgınlık yaptım. Böyle gördüğüm ama merak etmediğim, çok popüler olan ama okumayı düşünmediğim kitaplar vardı. Özellikle geçen yıl çok çok popüler olan kitaplardı. E, almayı düşünmüyordum. Ama şu anda yani hala dönemimizde TikTok'ta ve diğer sosyal mecralarda popüler olmaya devam eden, hani böyle bir anlık patlayıp sönen değil de hala daha e, insanların okuduğu ve sürekli gösterdikleri kitaplar olduğu için ister istemez merak ettim. Hani şey zannettim ben, böyle TikTok'ta bir anda patladı tak unutuldu olacak zannettim. Çok da ilgimi çekmiyorlardı ama sonra bir baktım hala insanlar paylaşıyor ve gittikçe meraklanmaya başladım. Yani ne kadar zaman oldu sürekli aynı kitapları görüyorum. Yani okuyayım dedim, herkes okudu, ben okumadım. E, gittim kutulu setlerin hepsini aldım. yüzde elli indirimdeydi zaten, kaptım. Artık alıştınız ama ben yine de söyleyeyim, bu video bir işbirliği videosudur. B K M kitap nokta com'la biliyorsunuz çalışıyoruz beraber. B K M kitap nokta com sitesinden yapmış olduğunuz alışverişlerde sepette Sena B K M kodunu kullandığınızda ekstradan yüzde on indirim kazanıyorsunuz. Bunun üç yüz T L alt limiti var. Üst limiti de değişiyor. Üst limiti yoktu ama bazen işte altı yüz T L'ye kadar falan oluyor. Bilmiyorum. Deney sepet kısmında Sena B K M kodunu kullanırsanız gerçekten çok güzel bir indirim kazanıyorsunuz. Mesela ben bu kutulu setleri yüzde elli indirimle aldım. Ekstra sepette bir daha Sena B K M kodunu kullandığınızda müthiş bir indirim oluyor. Önce kutulu setlerden gitmek istiyorum. Şöyle ambalajı zaten yırtılmış. İlk e, kutulu setimi göstereyim sizlere. E, Rina Kent'ten Yalan Üçlemesini aldım. Ben Mart ayında Sapkın Kralı okudum Rina Kent'ten. Çok merak ediyordum. Ve Dark Romance türünde geçmişte çok ağır sahneler ve kitaplar okuduğum için hani böyle bir iki tanesine bakmıştım sadece. Dark Romance türünün bana göre olmadığını düşünüyordum. Ama Rina Kent'in Sapkın Kralı'nı okuduğumda o kadar da abartılmış içeriğin olmadığını fark ettim ve e, çok ağır olmadığını düşündüğüm için birazcık Dark Romance türüne bakmak istedim. Çünkü çok meşhur, yurt dışında da çok popüler ve hani artık bu kitapları okumam gerekiyor diye düşündüm. Sizlere de hatta bir soru kutucuğu açtım. Bana Dark Romance kitaplar önerir misiniz diye. Sizin de önerilerinize dikkat ettim. Rina Kent'in Sapkın Kralı beğenince tabii ki de Yalan Üçlemesi serisini aldım. Bu şekilde kutulu seti vardı. Galiba yüzde elli indirimdeydi. Yalan Üçlemesi serisinin birinci kitabı Yalanın Yemini. Şöyle bayağı yılanlı. Yalan Üçlemesi ikinci kitap Yalanın Cazibesi. Yalan Üçlemesi üçüncü kitapta Yalanın Yangını.
Yalan yalan, o kadar çok yalan dedim ki bu kitapları gösterirken. Bunları merak ediyorum. Bu da Dark Romance türünde üç kitaplık bir seri. Kapakları çok ilgi çekici duruyor. Bakalım sevecek miyim? Okuyunca yorumlarımı girerim. Gelelim aldım diğer bir seriye. Mate serisini aldım arkadaşlar. Ama bunu o kadar hasarlı göndermişler ki. Kutusu böyle mahvolmuş. Bunu B K M mi yaptı yoksa Martı Yayınları mı yaptı bilmiyorum. Ama yani bu kadar hasarlı bir kitabı da yani kutuyu da göndermezsiniz. Allah'tan kutunun öbür tarafı biraz iyi. Onu e, kullanırım yani. Mate serisi geçen yıllarda çok popüler olan ama benim okumayı asla düşünmediğim ve merak etmediğim bir seriydi. Lakin Dark Romance kitap önerisi istediğimde ve hala TikTok'ta her yerde bu kitabı gördüğüm için ister istemez merak ettim. Şimdi Mate serisinin ilk kitabı e, hangisi bilmiyorum ama şimdi sırayla size göstereceğim. En çılgın takıntı, en karanlık günah ve e, en tatlı kaçış. Hangisi ilkti hatırlamıyorum. Yani insan yazar neden yazmıyorsunuz bilmiyorum ama galiba şey, bu her kitapta başka bir karakteri anlattığı için bir iki üç yazmıyor büyük ihtimalle. Ben bunlara Goodreads'ten bakarım okurken hangisi ilk diye. Bu kitaplarda da mafya karakterlerimiz var. Yine Dark Romance olarak geçiyor ama çok ağır değilmiş, hafifmiş. Bana o şekilde yazdınız. Hani Mate serisi Dark Romance ama hani öyle çok ağır bekleme falan demişler. Ne beklemem gerektiğini bilmiyorum. Hani içinde ne var gerçekten emin değilim. Ne kadar ağır ya da değil. Neyse bunu da aldım. yüzde elli indirimdeydi. Kaptım. Belki severim, belki sevmem. Bazıları diyor ki ilk iki kitabı güzel, üçüncü kitabı kötü. Bazıları diyor ki ilk iki kitabı kötü, üçüncü kitabı çok güzel. Ben artık emin olamıyorum. Yani herkes farklı bir yorum yapıyor. Bakalım ben sevecek miyim? Bunları böyle e, güzelce sırayla okumayı düşünüyorum. E, gelelim Martı Yayınlarından almış olduğum diğer bir kutulu sete. Yine geçen yıllarda çok gördüğüm, hala görmeye devam ettiğim ama benim e, başlangıçta çok ilgimi çekmeyen o kitaplar. E, bu Twisted serisi olarak geçiyor. Çarpık Aşk, Çarpık Oyunlar, Çarpık Nefret, Çarpık Yalanlar. E, dört kitaptan oluşuyor. Çok mu parlıyor bilmiyorum. Şöyle size odaklarsa göstereyim. Bu dört kitaplık seriyi aldım. Twisted serisi bu şekilde mi telaffuz ediliyor, okunuyor bilmiyorum ama galiba bu şekilde e, okunuyor. Çok tatlı. E, Çarpık Aşk, Çarpık Oyunlar. Şöyle bir bakalım hemen. Bence kitapların kapakları çok soft ve çok çok güzel. Aa, burada yazıyormuş hangisi birinci kitap, hangisi ikinci kitap diye. E, Çarpık Aşk birinci kitap, zaten biliyorsunuzdur. E, Çarpık Oyunlar ikinci kitap. E, Çarpık Nefret üçüncü kitap ve Çarpık Yalanlar serinin dördüncü kitabı. Benim gibi çok görüp okumayanlar elbette vardır. Ben bilmiyorum ama dünya üzerinde ben hariç herkes bu seriyi okumuş gibi hissediyorum. Eğer okumayanlar varsa lütfen yoruma yazsın ve Ee, onlarla kalpleşiyorum. Ben de okumadım kardeşlerim ama okuyacağım. Merak ediyorum. Hızlı şekilde e, okuyup bitirebileceğim tatlı kitaplar gibi gözüküyor. Gerçi kapakları çok tatlı kitapların içinden neler neler çıktı bugüne kadar hiç belli olmaz ama bakacağız. Bizim böyle kitap okuyan bir arkadaş grubumuz var. Orada Emine ve Sena'ya sordum hani kitapları alırken. Bu arada Twisted serisine falan da onlar önerdi yani. E, sonra hiç aklımın ucunda olmayan, almayı asla düşünmediğim, konusunu türünü bile bilmediğim bir kitabı Emine o kadar çok övdü ki dayanamadım, aldım arkadaşlar. E, All Saints Lisesi serisi. E, doğru mu okudum bilmiyorum. E, gençlik kitapları. üç kitaptan oluşan bir seri bu da. E, şöyle çıkaralım e, kitapları. Kutusu bu şekilde. Öyle wow ötesi bir kutusu yok. Kitapların kapaklarını koymuşlar galiba. Serinin ilk kitabı Serseri Prens. E, ikinci kitabı Yaralı Şövalye. Üçüncü kitabı da Öfkeli Tanrı. Kitapların yetişkin okurlar için olduğunu, artı on sekiz olduğunu ve içinde smut sahnelerinin olduğunu biliyorum ama e, Dark Romance miydi bilmiyorum. Galiba değildi. Ama tamamıyla Emine'ye güvenerek aldım. O kadar övdü ki çok çok tatlı bulduğunu söyledi. Ben ilk olarak bu kapakları gördüğümde seriyi fantastik zannetmiştim ama galiba fantastik falan değil. Normal gençlik serisi. Neyse, okuduğumda, okurken falan detaylı yorumunu girerim, konusundan bahsederim size. Emine'ye güvenerek de bu üç kitabı kaptım. Evet, aldım. Diğer kutulu sete gelelim. Bunu da Emine'nin önerisiyle aldım. Yine grupta çok konuşuldu. Çok merak ettim. Ne alsam falan diye sormuştum. E, bu serinin adı neydi? E, yazıyor mu? Dreamland Milyarderleri serisi arkadaşlar. Bu kitapta da galiba dedelerinden e, çok büyük miras kalan üç erkek karakterin aşk hikayesini anlatıyormuş. Aşırı güzel diyorlar. Çok iyi de dediler. Merak ettim. Bu da deli gibi TikTok'ta popülerdi ama ben bunu kapaklarından falan fantastik bir kitap zannediyordum. Değilmiş, alakası yokmuş. Buradan bu kitapları basan, üreten matbaaya sesleniyorum. Bu kitabın bandrolü buraya mı yapıştırılır? Yani şöyle size göstereyim, odaklayacak mı bilmiyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kitabın şurasına bandrol yapıştırmışlar, sırt kısmına. Yani buraya gelinceye kadar başka yer mi yoktu? Yani o kadar yer içinden sırta nasıl bandrol yapıştırdınız? Çıkmıyor da. Yani bu çıkarabileceğim bir şey de değil. Ay çok sinir oldum şu anda ya. Kitabın sırtında bandrol var. Çok kötü duruyor aşağısında. Neyse, gelelim Dreamland Milyarderler serisinin ilk kitabına. Küçük Detaylar. Ben bu kitabın kapağında böyle şatolar falan filan görünce sanıyordum ki fantastik bir kitap. Neden öyle bir vibe aldım bilmiyorum. Ee, Beklenmedik Koşullar serinin ikinci kitabı. Son Teklif serinin üçüncü kitabı ve bayağı kalın. Yani beklediğimden e, daha kalın. Böyle üç kitaplık çok tatlı. Sadece e, şu bandrol beni çok sinir ediyor.
O bandrolü çıkarma şansım var mı iz kalmadan? Çok kötü bir iz kalıyor. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Evet, göstereceğim kutulu setler bitti. Şimdi aldığım tek kitaplara gelelim. Ee, Dark Romance dediğim an herkes bu kitabı önerdi arkadaşlar. Karanlığın Dokunuşu. Bu Dark Romance bir seri arkadaşlar. Hatta son kitabı yakın bir zamanda çıkmış ama ben böyle kutulu setini göremeyince dedim ki ilk kitabını alayım. Seversem diğer kitaplarını alırım. Ama kutulu seti olsaydı hepsini birden sipariş verirdim hazır almışken. Ama ilk bu kitabı alayım dedim. Bakayım, hani Dark Romance'e de yeni yeni başlıyorum. Tam olarak yeni giriş yapıyorum. E, ne olur ne olmaz bakalım. Martı Yayınlarından bu kitabı kaptım. Bu kitabın dokusu çok güzel bu arada. Ee, bazen bu kitapları bu dokuda yapıyorlar ama nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Çok e, çok güzel bir dokusu var. İnanmıyorum. Alışverişimde Martı Yayınlarına çalışmışım tamamen. İnanamıyorum. Yine Martı Yayınları'nın iki kitabını aldım. E, dram, romantik türünde kitaplarmış. E, yazarın Yüz Karası kitabı çıkalı bayağı oluyor. Yazarın bir de İkimizin Yıkımı adında yeni bir kitabı çıktı. Ben yeni çıkanlarda bunu görünce merak ettim. Bu arada bu iki kitap seri değil. Kapakları çok benziyor ama ikisi de farklı kitaplar. Sadece yazarın kitapları olduğu için benzer kapaklar yapmışlar. E, Yüz Karası başka bir kitap, İkimizin Yıkımı tamamıyla bağımsız başka bir kitap diye biliyorum Goodreads'ten baktığım kadarıyla. Şimdi de merak ediyorum. E, hafif dramatik, duygusal aşk hikayesiymiş. Çok fazla dark romance ve smut kitabı aldıktan sonra birazcık da dramatik romantik kitaplar okuyayım dedim. Martı Yayınlarından da bu iki güzel kitabı kaptım. İnşallah severek okurum. Ama çok tozlandı. Sayfalardan tozlar döküldü. Şimdi aldığım kitapların hepsini üst üste koyup gösterme zamanı. Aşırı derecede heyecanlıyım. Ee, bakalım kaç kitap almışım. Arkadaşlar inanamıyorum. Tam tamına on dokuz tane kitap almışım. Neredeyse yirmi kitap. Ve bunları size nasıl göstereceğim bilmiyorum. Gittikçe geriye gideceğim ama yok yani çok zor. İnşallah kafama yıkılmaz bunlar. Kent'in serisi, Mate serisi, Twisted serisi. Aklınıza ne gelirse artık isimlerini şu anda göremiyorum. Wow. Wow. Aa, çok heyecanlıyım bu kitaplar için. Bakalım herkesin çok sevdiği, çok övdüğü, TikTok'un ya da işte BookTok'ların ortalığı yıktığı bu kitaplar nasılmış? Güzel miymiş? Sevecek miyim? Yani beklentim çok yüksek değil ama nedense bir tık da içimde heyecan var. Yeni aldığım kitaplar olduğu için olabilir. Ee, okurken çok sevebilirim. Beklentimin çok üstünde çıkabilir ama nefret de edebilirim. Özellikle mesela şu Twisted serisi hakkında ne düşüneceğimi çok merak ediyorum. Yani çok sevebilirim de nefret de edebilirim. Böyle çok ince bir çizgi var arada. on dokuz kitaplık alışverişim bu kadardı. Sizler de b k m kitap nokta com'dan alışveriş yaparken Sena B K M kodunu kullanmayı unutmayın. Kitapları elimde çok iyi taşıyamadığım için bir de bu şekilde göstereyim.
Gerçekten harika oldular. E, kutuları da bu şekilde. Bu kutuların hepsini e, kitaplığın en üstüne dizeceğim. E, çünkü kendi kitaplarımı dizdim. Çok tatlı oldu. Bu arada kitaplığı haftaya e, çeviriyorum. Yeniden düzenliyorum. E, yeni kitaplarımı da yeni düzenle beraber çok güzel yapacağım. Buradaki yeni kitaplarımı da kitaplığıma ekleyeceğim ve harika olacak bence. Haftaya da yeni düzeni sizlerle yayınlayacağım. İnşallah bir aksilik çıkmazsa. Da beni Instagram'dan takip edenler ve TikTok'tan e, almış olduğum İngilizce kitapları da gördüler son alışverişimde. İngilizce kitaplarım için de ayrı bir raf yapmayı planlıyorum. E, onu da kitaplık düzenleme videosunda sizlere göstereceğim.
Sizleri çok seviyorum. Bu videoyu izlediğiniz için de teşekkürler. Kendinize çok dikkat edin. E, lütfen videoyu beğenip yorum atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.